Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kariyer modu oynayacağım. Ee, PlayStation beşim var demiştim bir önceki vlogda. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Kanalımda var. Ee, siz şu an e, birazdan beni şu altta göreceksiniz. Şu anda görüyor olabilirsiniz. Şu altta. Ben aslında bunu oynuyordum ama sizinle başlamak istemedim. Bu kariyere devam edeceğim sizinle beraber. Hadi kariyere başlayalım. Şimdi ee, ben maç yap diyorum. Bir de kendimi göstereyim size ilk önce şuradan. Ee, şuradan böyle ben forvetim, santraforum. Ee, yüz seksen sekiz boyum var, sağ ayağım. Burada e, burada doksan dokuz ay doksan yedi şutum var. Hepsi açık. Babam da oynuyor. Babam da bana full hepsini şuta ver demişti. Ben de şuta verdim. Böyle ilk maçımıza geçelim o zaman. Buradan biz Galatasaray'dayız. seksen sekiziz. Ben artık bu takımdan gitmek istiyorum. Transfer sezonu açık. İnşallah bize bir teklif gelir. Ve külhal olarak oynanıyorum. Ve başlıyoruz. Buraları geçiyorum. Görevi geçmiyorum. Görev verecek bize çünkü. Kariyer oynamayanlar varsa bizi beni izleyebilir. Şunu, şunu yapalım. Şimdi başlıyoruz. Baştan vuruşunu vurduk. Arkadaşlar ben topu tutmayı daha çok seviyorum. Bu arada kamera orada. Ay kamera orada diyorum. Televizyon orada, o yüzden azıcık oraya da bakıyorum. Size de bakıyorum. Ee, bir yandan size bakmak da zor oluyor. Azıcık sessiz oynayabiliyorum. Siz duymayın diye, yani çok ses olur diye televizyonun sesini kıstım. PlayStation'da öyle bir özellik var. Ver dedi pası. Aa, geçmedi. Baskı baskı baskı. <laughs> Hala kalede Muslera var. Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Hala futbolu bırakmamışsın Muslera. P S V yeni kaleci almış oyunda. Bizi niye almıyorsunuz ya? Çıldıracağım. Bu arada F C yirmi dört değil, haberiniz olsun. Onun yerine biz FIFA yirmi üç'üz arkadaşlar. F C yirmi dört daha çıkmadı çünkü.
Ee, ben size başka oyunlarla göstereceğim. Benim bayağı oyunum var. Size belki çıkışta ne kadar oyun olduğunu göstereyim. Orta dedik. Orta yap. Vur! bir sıfır. Voley. Bu arada biz de PlayStation dörtçü değiliz. Biz PlayStation beşçiyiz. Ve ilk golümüz bizden geliyor. Bu arada en pahalı olanı seçtim. Özellikle para kazandırsın diye bize. Bu arada bu benim çalışma koltuğum. Ha, ben bunu salona getirdim. Salonda çekiyorum. Bir dakika, bir oyun durdurdum. Bakın şurada benim şans şeylerim var. Bakın bir dakika, şu tarafı görmeyin de bakın. Şurada benim şans şeylerim var. Görmüyorsunuz. Neyse. Nasıl tekrar döndüreyim. Görmüyorsunuz siz çünkü. Öğretmenim, öğretmenim bana bir tane şey hediye etmişti. Bu da üstünde nazar boncuğu var. O yüzden şans şey diyorum. Öğretmenim bana verdiği için şanslıyım. Evet. Hadi. Bu arada Okan Buruk hala aynı kadroyla oynuyor bu oyunda. Hala aynı kadroyla oynuyor. Ben pas istedim. Ya ben yerden mi istedim? Arkadaşlar bu arada ben şu an sol alttayım. Değil mi? <laughs> Onu eklemeyi unutabilirim çünkü. Hop. Hop. Çalım atmıyorum arkadaşlar. Çalım atmayı bilmiyorum. Şunu biliyorum tek. Azıcık çalım atmayı denedim bak. Şöyle yapıyorum. Çalım aranızda çalım bilen varsa şurada yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben niye pas verdim ya? Vurayım daha iyi. Ben niye pas verdim? Neyse, asist yaptım. Hiç fena değil. Gel hard atmış. Biz bir ara gittik, kiralık gittik. Sonra kiralıktan geri döndük. Ben kiralığa tekrar gitmek istiyorum. Sat, satılık. Şu an satılığım ben. seksen sekiz forvetim. Beni hala satmıyor hoca. Niye bilmiyorum. Yani ya bu, bu kadroda o kadar seksen sekizlik oyuncu yok da o yüzdendir. Topla fazla oynama diyor bir de.
Evet. Ya ne yapıyor? Ver pası, ver pası. Ver pası. Şlak. Bunun arkasındaki direği nasıl vuruyor? Kardeşim. Allah'ım. Bu arada buradan tutunarak şu koltuğu yanına falan atıyorum. Ya pas vermiyorlar bak. Arkadaşlar yapay zekanın şöyle bir kötülüğü var. Ee, takım arkadaşı arkadaysa pas vermiyor. Önünde olması gerekiyor. İlla önünde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha. Oraya bir tane silah koyarım belki. Pum diye. Vuracak. Ama çok güzel vurdum. Bakın. seksen sekiz, şut gücü doksan dokuz.
Pinçiki piu.
Ama önce kötü gol yemiş kaleci.
Oh!
Muslera kurtarırdı onu. Bu arada şey denememi istiyorsanız daha fazla yemek videosu. Ee, bugün ay ben bugün bu video çekiyorum ama bugün başka bir video yayınlanacak. Yani bu çektiğim video başka bir gün yayınlanacak. O yüzden tetikte kalın hala. Hazırla. Bugün bir yemek videosu gelecek. Asist. Arkadaşlar siz üstümde görüyorsunuz skoru birazdan.
Bu arada onun editörüyüm, her şeyini bilirim. Gel Hardy hiç sevmez.
Bakın dört sıfır ya da tam şu ortada görüyoruz. Öyle benim yaptığım şeyin adı, yaptığım editleri yaptığım şeyin adı CapCut. Ha, bilmeyeniniz de yoktur artık. CapCut çok ünleniyor. Ünlenmeye başladı yani. Çalımlara bak. Hayır hocam. Orada atardım ben ya. Faul verseydi. Bize Allah'ım hocam. Hop. Ya sen neden koşamıyorsun ya? Ha, R ikiye basıyorum koşmuyor. R birle mi koşuyor? Bunlar peki. Yo, R iki ile koşuyor. Ama bazen koşmuyor. Yorulmuyor da. seksen sekizde hızı var. Ya o nasıl pas? Ben pas isteyeceğime pas... Bir dakika. Kaleci çıkaracağım. Kaleci çıkardım. Vallahi kaleci çıkardım. Ya vururlarsa gol. Ah. Aferin kaleci. Gol yemedim. Boş kaleydi de. O tarafa attı. Kerem. Kerem offside yok. Ortada niye yapmıyorsun bana?
Uf, şut komutunu ben verdim bu arada. Bunun yeni şeyi gelecekmiş şuralarda. Başka bir basınç şey olacakmış. Öyle söylüyorlar. Bu arada YouTube'da beni izlemeyen varsa çok şey kaybediyor. Haberiniz olsun. Hadi be. <laughs> Böyle keşfete düşmesi için sizin yorumlara e, keşfet, a, keşfet şey pardon, beni öne çıkar falan filan yazabilirsiniz. Bilmiyorum. O işleri ben bilmiyorum. O işleri ben ablama yaptırıyorum. Hmm. Usta. Ver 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 ver. <laughs> Çalım çok iyiydi. İki gol ben, iki gol Gelhardt almış. altmış bir dribbling golümüz var. Rahat tutacağım. Adamlar ne yapıyor? Yes! Siz hangi takım istiyorsunuz? Şuradan yoruma yazabilirsiniz. Ben en büyük Bahçesaray taş. Ben Bahçesaray taşlıyım arkadaşlar.
Şaka yapıyor bu arada. Şaka şaka. Ho ho ho.
Bahçesaray taşı bilmeyen varsa az önce Bahçesaray taş marşını size koyarım videoya. Göster bana.
Şu an arkadaşlar ben şu an şekil ne yapıyorum? Hadi bakayım hadi be. Ben de bir şey çeviriyorum. Branco'yu alıyormuşuz bilmiyorum. Ama Mauro Icardi eskiden vardı. Artık benim yerime Mauro Icardi geçemez. Şu an burada oyunda Mauro Icardi var ama yedeklerde artık. Mauro Icardi artık benim yerime geçemez. Tamam Külhan. Hadi hadi. Bu arada e, oyuncumun adı Külhan. Benim kedimin adı. Uf, az kalsın çıkıyordu. Uy. Ayak dışı bir. Ayak dışı dedim. Adama ayak dışı dedim. Adam ayak bak nasıl başarıyorsunuz ya? Bak şöyle. Ayak içi ama falsolu. Hop diye gitti. Bu arada dakikayı görüyorum. Ona göre oynayacağım maçları çünkü. Ya ben niye pas veriyorum? Çıldıracağım ben. Bu yapay zekayı. Tamam. Bir diğer maç, bir diğer şey video, bir diğer video şey olabilir. Minecraft olabilir çünkü beni bu oyun çileden çıkarıyor. Arkadaşlar bir dakika. Gol attık da bir dakika.
Ne yapıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi orada ya.
<laughs> Heh, daha iyi oldu. Daha iyi. Işık geldi. Heh. Arkadaşlar ışığı bana doğru çevirdim. O yüzden açık ışık gelmeye başladı. Bakayım. Güzel çekmiyor ki.
Arkadaşlar azıcık sorunlar yaşadık. Çok kötü sorunlar yaşadık ya. Bundan sonra sonra düzgün göreceksiniz. Çıldıracağım. Bundan sonrası düzgün göreceksiniz. Hayır. Ben bunu çok kötü yaptım ya. Arkadaşlar siz full şu tarafı görüyor musunuz? Şu televizyonun diğer yarısını görüyor musunuz? Çok özür dilerim. Şimdi tamamını görüyorsunuz. Çok özür dilerim. Bir maç daha var arkadaşlar zaten. Bir maç daha yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam artık hakkınızı helal edin. <laughs> Diğer yarısını gördüğünüz için özür dilerim. Ver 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 ver. Peki. Başlattık oyunu. Ay, kaleci oyunu başlattı. Çünkü arkadaşlar on altı dakika oldu. Ben bunu editleye editleye kaç dakika şey yapacağım ya. Hadi bakayım. Füze at.
Füze müziği.
Yeni kaleciler de çok, çok kötüymüş. Çok kötüymüş bunların kalecileri, yeni kalecileri. Çıkışta ya bir maç yapabileceğim arkadaşlar. Çünkü benim videolarım normalde on beş dakika yirmi dakika falan sürüyor. İki maç yaparsam ben şu an e, iki maç yaparsam bu bayağı uzun sürer. otuz dakika falan sürer. Çek.
Ne söylüyorsun be abi?
Hocam.
Zaten video yirmi dört dakika.
Şunu boşa kaydım. Hadi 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 hadi. Uçur uçur. Hadi boştayım zaten. Boştayken pas istediyor. Az önceki driblingi gördünüz mü? Ters ayak vurdu. Ya ben ayak dışı istiyorum. Bak şöyle bir şeyler yapıyor. Bak benim bir tane arkadaşım var. Şu bir şeyler yapıyor. Ayak dışı vuruyor. Ama ben sadece sağ solu yapabildiğim için ayak dışını bilmiyorum. O yüzden ben sadece ayak içi yapabiliyorum. Alın size ayak içi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çıkışta oyunlarımı göstereceğim. Bu arada haberiniz olsun, bu Xbox değil. <laughs> Xbox da var. Arkadaşlar özür dilerim. Zil çaldı. Kendime ait bir odam yok. Ya bilmiyorum. Buraları keseceğim arkadaşlar. Çünkü biri geldi bizim eve. O yüzden buraları kesiyorum. Buraları yok arkadaşlar.
E açmıyorsunuz kapıyı.
Baba ben video çekiyorum.
Annen gelmedi mi?
Geldi. Arkadaşlar şimdi kestim oraya kadar. Yusuf sen ne yaptın? Ay Yunus'muş. Yusuf dedim. <laughs> Yatıyor. Yok, Yunus Akgün. Evet. Buradan Yunus Akgün görüyorsa selam olsun. Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Mis gibi top oynuyoruz. Şimdi ben buradan saplayacağım arkadaşlar. Olmadı. Olmuyor. Az önceki benim dediğim şeyi kestim. Say. Arkadaşlar evet. Bir maç yapabildim. Çünkü yirmi dakika oldu. Ben bunu kese kese kaç dakika yapacağım acaba? dokuz virgül altı orta ay dokuz virgül altı ortalama. Çok iyi. Bir gol, iki gol, üç gol, dördüncü gol, beşinci gol. Ya bir altı ay yedi gol attık biz. Neyse ikisini de kendi kalelerine attılar, onu bilmem. İlk on birdeyiz. İşte beraber yatırım yapacağız şimdi. Ona da oyunlarımı göstereceğim. Elimin gölgesi. Arkaya bakın. Var şurada. Elimin gölgesi var. Ve arkadaşlar ileri diyorum. Belki şey gelir. Adını attı. Şuradan aktiviteler. Maaş artışı yapmak istiyorum. Söylediklerinde parti. Mağaza. Mağazada neler varmış? Bunları aldık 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 aldık. Arkadaşlar siz, siz ben bir sürü şey aldım. Hiç aklıma çekmek hiç aklıma gelmiyordu. En sonunda bir tane malikane, ay, lüks bir yat satın aldık. Malikane satın aldık. Jet bile satın aldık. Azıcık gelişmiş böyle para bile harcadık. Ama yirmi beş milyonluk lüks bir yat satın alamıyoruz. Şimdi arkadaşlar Spor Akademisi'ne gidelim.
Ha, müzik en görevlisi çünkü ben müzikle çok alakalı olduğum için. Meşhur mülkiyet. Bir de ticari mülkiyet yapalım. Teknoloji gelişim. Çıktım yanlışlıkla arkadaşlar. Borsa yapalım. Borsa. Videoyu çok gelir. Teknoloji gelişimleri de yapalım. O restorana. Restorana. E-spor takımına. Parfümle makyaj yapalım. Anne ya, ay kızlar da azıcık şey yapsın yani. Telefon uygulaması bile. Hep bütün parayı harcadım arkadaşlar. Ve buradan da videoyu kapatıyorum. Ee, kapanış yapacağım ve size oyunlarımı göstereyim arkadaşlar. Bakın FIFA, Minecraft. Ee, arkadaşlar bu oyunu bitirdim. Haberiniz olsun yani. Bunu çekecektim aslında, aklımda vardı. Ama ben bu oyunu bitirdim artık. Fall Guys, bunu oynamayı pek düşünmüyorum. Çünkü ben bunu çok kötü oynuyorum. Voleybol azıcık kaliteli bir oyun ama tavsiye eder miyim? Ederim. Gran Turismo yedi yarış oyunu. Kesinlikle tavsiye ederim. Oyunu bitiremedim ama hala oynamaya devam ediyorum. Bir gün buradaki yarış oyununda şeyi gelir. Humanity birinci örnek. Bir tane köpek var. Bu insanları yönetiyor. Ee, sonra Minecraft Dungeons. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tavsiye ediyorum. Bunu sizinle beraber oynayacağım. Genshin Impact. Bunu pek oynamamıza gerek yok. Ben bunu tek oynuyorum. Ee, The Crew iki. Bu, aa, ben bunun şeyini indirmiştim PlayStation Plus'la. Ama artık yok. Bir de eFootball yirmi üç. Eskiden eFootball, eFootball yirmi üç başladı. eFootball yirmi üçü pek tavsiye etmem. Bazen çok kötü olabiliyor. Bu kadar işte. Ee, daha fazla böyle kariyer gelmesini istiyorsanız beğenip, takip edip, e, keşfet yazıp her şeyi yani etiketleri yapıp bunu daha çok önlerine çıkması için bana yardım edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.